Oy maşallah. Aha önümüzde baba bırak bırak. Bırak. Ay ay ay. Yavaş yavaş. Aa, ay yarış yapıyor yemin ediyorum. Tam önümüze kadar ha. Gelin gelin. Aha bırak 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 bırak. <laughs> Serkan Serkan Serkan. Altımızda. Altım. Aha vallahi billahi şuraya bak ya dolu. Aha aha bırak bırak bırak. <laughs> Hayvan. Serkan biraz yarış yapalım. Hayvan. Serkan biraz yarış yapalım bırak. Bırak. Serkan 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 geliyorlar. Ver. Serkan geliyorlar. Ver gaz ver gaz bana bak. Ver gaz. Fazla verme dur. Yavaş. Vay yarış yapıyorlar. Yemin ediyorum yarış yapıyorlar. Oha orada da. Ver gaz ver gaz ver gaz. <laughs> Bak. Ay maşallah sağ altımıza bırak yavaş. Aha ay maşallah. Ver gaz ver gaz ver bırak bırak. <laughs> Altımızdalar. Yavaş. Ay maşallah ya. Hop ay.
Ey yavrum benim, versene balık, versene bana balık balık. Balık versene Hasan. Bak burada burada geliyor geliyor. Ey yavrum benim. Balık atsana bana bir tane. Şov şov. Yunus şov.